Olivier Giroud'nun Puskas ödülü alan akrep vuruşu golü. Başka kim atardı? Cole Palmer,
Yok. Atamazdı.
Omar Marmoush,
Hayır, atamaz.
Alexander Isak,
Alexander Isak. Ondan o vuruşlar gelmiyor. Çok üst düzey golcü ama yok. O vuruşları tercih etmiyor.
Lautaro Martinez,
Hayır, atamazdı.
Mohamed Salah,
Muhammed Salah. Yani çok klas, çok teknik bir oyuncudan bahsediyoruz ama onları yapmıyor. Tercih etmezdi, yapmazdı.
Robert Lewandowski,
Robert Lewandowski. Yine çok büyük bir golcü. Ama o tarz bir golü var mıydı hatırlamıyorum. Yok. Yapamazdı.
Neymar,
Eski Neymar yapardı.
Erling Haaland,
Erling Haaland yapar. Çünkü bu tarz golleri var. Akrobatik golleri var. Kesinlikle yapardı.
Lionel Messi,
Lionel Messi bu vuruşların oyuncusu değil. Messi bizim gözümüzde farklı vuruşlar yapan, ceza sahası dışı, ceza sahası içi, akıllıca gol vuruşları yapan bir isim ama bunu denemezdi o da.
Cristiano Ronaldo,
Ronaldo, Cristiano Ronaldo yani jeneriklik golleri var. Havada asılı kaldı, voleler, röveşatalar, tarihi röveşatası var hatta ama o tarz bir golü var mıydı hiç hatırlamıyorum. Dener miydi peki? Deneyebilirdi ya. Ronaldo yapabilirdi.
Zlatan İbrahimovic.
Kesin Zlatan İbrahimovic. O goller için yaratılmış.